Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA taksicilik oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet. İlk müşterimiz burada.
I need a taxi.
Gel.
I got a place to goddamn go.
Oraya mı gideceğim?
What's the greatest decade in American history?
Evet.
The 1920s.
Arkadaşlar gelmeden önce taksi azıcık şey çizdirdik.
We led the world in literature, aviation, music, and entertainment. Today, this country's a piece of dog shit.
Hızlı gitmem lazım.
Let's bring back the glories of the jazz age by recreating the conditions that turned America into a superpower. A noble experiment is worth trying again.
Arkadaşlar bunu siz de yapabilirsiniz. Şey oluyor.
Vote yes on Proposition 14.
Siz de yapabilirsiniz. Taksiyi çağırıyorsunuz. Hemen onu alıyorsunuz ondan.
Usher America into a new golden age.
Neyse. Arkadaşlar taksi çağırıyorsunuz. Hemen onu alıyorsunuz.
Hey, y'all, turn it up.
Böyle oluyor.
It's your boy DJ Boom, Classic Hip Hop. Let's get this cracking, man.
Şey müşteri azıcık ben çılgınım da ondan böyle. Ay. Tamam, çok az kaldı arkadaşlar. Ay yanlış yola girdim. O zaman şeye bakmıyordum, televizyona bakmıyordum. Yanlış yola girdim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce arabayı azıcık çizdim. Azıcık değil, çok. Geldim. Ne yaptım? Evet, tamam.
You know what? Fuck you.
Oh my god, ne oluyor?
Hey, what you got, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
I got it.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Ne oluyor be? İstemiyorum. Silah milah savaşmak istemiyorum.
Taxi!
Okey.
Keep moving.
Bin bin. Ya sıkmayın. Şurada taksicilik yapamadık.
My ride!
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we gon' hey, we gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, for my niggas who be acting too
Allah.
Hey, y'all, let's put this shit on ice for a minute. Smoke weed every day. This is Weasel News. Adult film stars are protesting the only way they know how.
Arkadaşlar az kaldı, merak etmeyin.
Protest over the shooting death of a protester the day before.
Sex News. Jasmine, the porn star, is upset
Arkadaşlar ne oluyor?
motherfuckers to wear condoms. The actresses have told City Council to let them make terrible life decisions on their own.
Müşteri vardı. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.